Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Oyuna giriş yapıyoruz arkadaşlar. Bugün bakım geç bitti. Şu an saatlerimiz onu on dokuz geçiyor. onu on beş geçe, çeyrek geçe oyun Japonlara açıldı. Ben de şimdi oyuna giriş yapayım diyorum. Normalde bizim ülkemizde oyun bakımda arkadaşlar. Bizim ülkemizde birçok ülkede geç açılmakta. Japonlar öncelikle oyunu açıyorlar. Bir gelenleri inceleyelim. Sıcağı sıcağına neler geldi. Sonrasında pazartesi gelecekler açıklanacak. Bugün eskiden gelen epikler geldi. Zico'lu paket karşımızda. Yanında Japon Ligi ayın M V P futbolcuları var. Bütün her şeylere bakalım arkadaşlar. Sezonun ilk Player of the Week paketi geldi. Dün üç tane ismi Konami paylaşmıştı. Diğerlerine bir göz atalım. Bir hafta boyunca beceri antrenörü verecek. Salah, Kovacic, bir de düşük seviyeli futbolcular orada ama yüksek seviyelere baktığımız zaman Arsenal takımından Havertz'i değil Saka'yı tercih ettiler. O zaman diğer futbolcu Japon, Mitoma. Ya Havertz ya da Mitoma'ydı. Saka doksan altı seviyeyle geliyor. Kart tasarımlarında da biraz değişiklikler var arkadaşlar. Bu şekilde beklenen çoğu futbolcuyu getirmiş Konami. Vanderson'un seviyeyi bir tık yükseltmiş. Lewandowski de var. iki gol kaydetmişti. Zirkzee'nin seviyesi biraz düşük oldu. Güçlendiricisi var. Form durumu A B olduğunda güçlendirici çalışıyor. Kovacic'te güçlendirici var. Üçüncü de Fujimoto. O biraz sürpriz oldu. Fujimoto beklenmeyen isimlerden bir tanesiydi. Japon kontenjanından o zaman seçilmiş olabilir. Sol kanat futbolcusu. Juventus takımının genç on dokuz yaşındaydı değil mi? Beklenen isimlerden birisi de onu seçti Konami. Kaleci sürprizdi. Marsilya takımının kalecisini tercih ettiler. Diakite stoper olarak oynamıştı. Stoper kartıyla karşımızda. Beklenen çoğu futbolcuyu getirdiler. Seviyelerde bunlar arkadaşlar. İlk üçlü yüksek, sonrasında seviye düşüyor. Güçlendiricinin etkisiyle tabii o güçlendiriciler biraz daha yükselecek ama tasarım da bu şekilde olmuş. Birazcık tasarımı değiştirmişler. Öncelikle nereden başlayalım? Bir oyuncu paketlerine bakalım. Diğerlerine. Epic paketimiz var. Eskiden gelen Epic paket. Yeni Epic paket gelmedi. Pazartesi günü gelecekler açıklanacak. Japon Ligi futbolcuları, kadroda ne kadar çok Japon varsa o şekilde seviyesi artan futbolcular. Zico burada yüz dört seviyeye kadar çıkmakta. Batistuta bizim lahmacun hesabında vardı. yüz iki seviye. Koller de bir tık daha düşük. Onun dışında diğerleri daha önce gelen paketler. Scholes paketinin bir hafta süresi kaldı. Haftaya birçok paketin süresi doluyor. Hazır parayla, futbol parasıyla satılan paketlerin de süresi haftaya dolacak arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Pires olsun, Messi paketleri, Fransa paketi. Menajerler duruyor. Ama bu paketlerin altı gün on sekiz saat diyor, bir hafta süresi kaldı. Buradaki oyuncu paketleri haftaya sona ermiş olacak. Yeni paketler ne zaman gelir şimdilik açıklanmadı. on iki Eylül'de oyunda büyük bir güncelleme var. on iki Eylül'den sonra aman getirirlerse ne zaman getirirler? Bununla alakalı Konami genelde bilgi de sızdırmıyor. Sürpriz olmakta. Konami'den de mesajlar vardı arkadaşlar. efootball parası fiyatında değişiklik ama bizi ilgilendirmiyor bu sefer. Myanmar'ı etkilemekte. Çoğu ülkede fiyatlar arttırıldı. Hatta Konami'den bir mesaj daha vardı. eFootball parası alırken hata mesajı alabiliriz. eFootball parası satarken galiba bir işlem durdurmuşlar işlemleri. Şimdi tıkladık. Japon V P N ile giriyorum. Burada hata verdi. Bir de eFootball parası satışında da hatalar alabilirsiniz diyordu. Bu sorunu da düzelteceklerinden bahsediyorlar. eFootball parası almayı düşünen arkadaşlarımız varsa Konami'den kaynaklı sorun bugün bizleri bekliyor olabilir. Etkinliklere bakmadan önce bir ligime bakalım arkadaşlar. Kimler eklendi? Oo, Ronaldinho eklenmiş. Ronaldinho ile oynamak isteyen arkadaşlarım, kartını denemek isteyen arkadaşlarım burada alıp en azından on maçta olsa deneyebilirler. Milan kartı, top sürme değerleri çok iyiydi. Stojkovic ofansif orta saha. Kerem Aktürkoğlu'nun bu kartı. Diğer isimler Rodri'nin ama tabii Epic Icardi de eklenmiş. Player of the Week kartı Ronaldinho, Stojkovic. Yüksek seviyeli epikler yüksek, bayağı güzel oldu ama özellikle de Ronaldinho'nun ek-, eklenmesi harika olmuş. Diğer şimdi etkinlik bölümüne geçelim arkadaşlar. Gelen etkinlikler, kazanacaklarımız neler? Buraya ortaklaşa maç etkinliği etki-, eklendi. Hediyeleri kontrol ettiğimizde yapay zekaya karşı D P, G P hediyeleri bulunmakta arkadaşlar. Bu etkinlik ülkeye göre, seçilen ülkeye göre değişebilir. Ben oyuna başlarken Türkiye seçtiğim için ben de Türk Ligi etkinliği gözüküyor ama Japon birine Japon Ligi etkinliği gözükebilir. Avrupa'da bir ülke seçildiyse belki İspanya tarzı değişik etkinlik türü gözükebilir. Bu etkinlik biraz seçilen ülkeye göre değişmekte. Player of the Week'ten ücretsiz bir tane açma hakkı veriliyor. Diğer etkinliklerimiz daha önceden gelen. Bu etkinlikler daha önceden gelen etkinliklerdi. Bir tane Player of the Week'ten açma hakkı, bir tane ortaklaşa maç etkinliği. Bugün mesela penaltı etkinliği gelmesi lazım. Şimdi bakıldığı zaman bu etkinliğimiz ortaklaşa maç etkinliği. Yine bir hediyeyi kontrol edelim. Sadece bir kere futbol parası eklediler. Bir daha da eklemediler. Penaltı etkinliğinden de D P kazanıyorduk. Toplamda kırk bin D P diye hatırlıyorum. Bir bakalım. iki tane on binlik, iki de on binlik. Evet, burada toplamda kırk bin D P. Yanında bir tane beceri antrenörü. Buradan da yirmi bin D P, bir tane beceri antrenörü. Buradan da elli futbol parası. Ben Türkiye olarak seçtiğim için konumu ben de Türk Ligi etkinliği gözüküyor ama dediğim gibi seçilen ülkeye göre de değişiklik gösterebilir. Şimdi ben bazen bir hesaba giriyorum. Japon Ligi olarak gösteriyor. Çünkü ülkeyi Japonya seçmişiz. Brezilya seçtiysek farklı bir etkinlik gözükebilir. Klasik elli futbol parası kazandığımız etkinlik arkadaşlar. Bugün beklenenler, evet beklenenler karşımızda oldu. Sürpriz bir şey beklenmiyordu. Haftaya ise birçok şeyin süresi dolacak. Aslında oyunda on iki Eylül'e kadar böyle yavaştan ilerleyeceğiz. on iki Eylül bizler için önemli. Yeni sezon, yeni kampanyalarla birlikte on iki Eylül'den sonra oyun hareketlenecektir. on iki Eylül'e kadar böyle devam edecek. Sürpriz bir gelişme olmazsa. Manşeti bir kontrol edelim.
Pazartesi gelecekler açıklanacak arkadaşlar. Gelmeyen epik futbolcular var. Bakalım hangi paketi getirecek Konami. Şu an saatimiz onu yirmi beş geçiyor. Henüz daha açıklanmadı. İlerleyen dakikalarda pazartesi gelecekler de açıklanacak. Artık liglerde başladığı için her hafta futbolcuların yeni takımlarıyla, bazıları transfer oldu, yeni takımlarıyla kartlarını göreceğiz. Player of the Week düzenli gelmeye devam ediyor. Player of the Week kartlarımıza da bir şey olmuyor arkadaşlar. Yorumlarda bazen arkadaşlarımız sormaktaydı silinecek mi diye. Konami'den öyle silinecek açıklaması gelmedi. Sadece demişti ki Konami bazı futbolcular kullanılamaz olacak ama o isimleri paylaşmadı. Benim aklıma gelen emekli olanlar ve kulüp list oyunda olmayan takımlara gidenler büyük ihtimalle onları etkileyecektir. Diğer hiçbir futbolcumuzu etkilememesi gerekiyor. Konami'den de herhangi öyle bir açıklama gelmedi. Oyuncularınız normal karta dönecek demedi ya da sileceğim falan demedi arkadaşlar. Sadece bazı oyuncuları etkiliyor bu. Emekli olanlar olabilir. Oyunda olmayan lisanssız takımlara gidenler olabilir. O da elimizde çok azdır büyük ihtimalle. Birkaç futbolcu belki elimizde vardır. Çok fazla etkilenmeyeceğiz bu durumdan. Şimdilik Konami'den herhangi bir açıklama gelmedi. on iki Eylül güncellemesinde neler bizleri bekliyor? Yeni gelişmeler olursa, yeni haberler olursa da sizlerle paylaşmaya çalışırım arkadaşlar. Sizlere yayınlar diliyorum. Yeni gelişmelerle karşınızda olmaya çalışacağım. Player of the Week futbolcuların maksimum seviyeleri de açıklanacaktır. Onlar da geldiğinde, pazartesi gelecekler açıklandığında sizlerle paylaşmaya çalışırım. Sizlere oyunlar, yorumlarınızı, görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.